Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hocam, biz internetten oyun indirmek günah mıdır?
Ne tür oyunlar indiriyorsun?
Savaş oyunları gibi, araba oyunları gibi hocam.
Ya araba oyunu neyse ne de savaş oyunu hiç iyi bir şey değil. Sürekli öldürüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Bu ileride de senin için sorun olur. Bir de sen herhalde bana sormaya çekindin. Sen GTA oynamak istiyorsun, indirmek istiyorsun. GTA 60 GB, onu da torrentten indiriyorsun. Tabi bu caiz değildir. Çünkü sen Rockstar Games'ten yazılı kağıdın var mı, iznin? Yok. O zaman bunu torrentten indirmeyeceksin. Çünkü torrentten indiriyorsun, indirdiğin şey başka bir şey çıkıyor. O kadar bekliyorsun, filmdir, dizidir, oyundur. Bir açıyorsun başka bir şey çıkıyor. Emeğine de yazıktır, zamanına yazıktır. İnternet bağlantına yazıktır. Bunları sen yapma. Sen yine internet kafeye git. De ki abi 3 numarayı yarım saat aç, keyfine bak. Tamam mı canım?